Merhaba sevgili hava meraklıları, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere her anında bilgi dolu bir içerik sunacağım. Soru cevap şeklinde de ilerlediğim kısımlarım olacak. Videomuz uzun olacak. Bu yüzden özellikle sonradan izleyenlere baştan sona dikkatle takip etmelerini tavsiye ediyorum. Paylaşacağım bilgilerin çoğu sizin için faydalı olacak. Ayrıca videoyu izledikten sonra sizden küçük bir ricam var. Lütfen e bu video çok uzun, bundan ne anladık, e gibi yorumlar yapmayın. Çünkü bu video, genel bir analiz niteliğinde ve Ocak ayına dair kapsamlı bir bakış sunuyor. Ocak ayının sıcaklık durumu nasıl olacak? İşte bu sorunun cevabını aramak için kapsamlı bir analiz yapacağım. Üst stratosferden troposfere, tropopozdan dalga genliklerine, basınç sistemlerinden ısı transferine kadar birçok teknik konuyu ele alacağız. Bu video biraz detaylı ve teknik bir içeriğe sahip olacak ancak herkesin anlayabileceği şekilde açıklamalar yapmaya çalışacağım. Bugün itibarıyla beklenen alçak basınç sistemi nihayet Ege ve Akdeniz açıklarında etkili olmaya başladı. Özellikle Antalya ve çevresinde şiddetli yağışlara sebep oldu. Önümüzdeki birkaç gün boyunca Antalya, Mersin, Muğla, Aydın, İzmir ve Çanakkale gibi bölgelerde yoğun yağış ve sel riski devam ediyor. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da ise sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Doğu Karadeniz ve Orta Karadeniz'de de benzer şekilde sıcak bir hava hakim. Bunun nedeni alçak basınç ve yüksek basınç alanları arasında oluşan dinamik yapı. Hafta sonuna doğru ise Trakya ve İstanbul'un Anadolu yakasında kar yağışı ihtimali var. Ancak henüz kesin bir tahminde bulunmak için erken olduğunu düşünüyorum. Mevcut sistem, ülkemizin genelinde yağışlı havayı devam ettirirken, soğuk hava dalgası etkisi oldukça sınırlı görünüyor. Trakya ve çevresinde kar beklentisi modellerde görülse de, şu an için bu durumu detaylandırmak daha sonraya kalacak. Anlayacağınız, Ocak ayının bu ilk günlerinde yağışlı fakat nispeten sıcak bir hava hakim olacak. Ülkemizdeki sıcaklıkların artmasının nedeni, deniz üzerinden gelen nemli hava kütlesinin etkisiyle oluşan yağışlardır. Bu nemli hava, Balkanlar ile birleşerek batı bölgelerinde sıcaklıkları düşürecek ve bu soğuma yirmi altı yirmi yedi Aralık civarında kendini gösterecek. Aynı zamanda alçak basınç iç bölgelere doğru hareket edecek ve geçtiğimiz videolarımda da belirttiğim gibi Erzincan, Erzurum ve Sivas hattında kar yağışı etkisini gösterecek. Şimdi, Arktik salınım endeksini ele alalım. Bu endeks, Kuzey Kutbu'nda altmış derece enlemindeki hava sirkülasyonunu ifade eder. Negatif olduğunda soğuma zayıf, pozitif olduğunda ise kuvvetli soğuma yaşanır. Şu anda negatif bir durum söz konusu. Bu da demek oluyor ki kutuptan gelen soğuk hava, Ocak ayının ilk haftasında zayıf bir şekilde aktarılmaya devam edecek. Ancak Sibirya'daki termik yüksek basınç sistemi devreye girebilir ve kutupla işbirliği yaparsa, Ocak ayı başlarında ülkemize soğuk bir hava girişi beklenebilir. Sibirya'nın saf soğuk havası doğrudan ülkemize ulaşmasa da yine de yardımcı olabilir. Kuzey hattındaki salınım nötr olduğunda ülkemizde soğuk hava koridorları açılır ve soğuk havanın daha rahat iniş yapması sağlanır. Bu durum Aralık sonu ve Ocak ayının ilk yarısında etkili olacak. Modeller de bu durumu doğruluyor ve ülkemizde Ülkemizde soğukların etkisi görülecek. Tek sorun, kuzeyde biriken soğuk havanın yer değiştirmesi. Eğer bu kış kar yağmazsa, bir sonraki kış kar almayacağımızı söyleyebilirim. Veriler gerçekten çok iyi ve bu kış kar yağışı ihtimali oldukça yüksek. Kutup girdabındaki soğuk hava şu an zayıflamış durumda ancak ilerleyen günlerde yeniden güçlenecek. Yine de bu soğuk hava Ocak ayında büyük bir düşüş yaşayıp yer değiştirecek. Bu da yayının ana konusunu oluşturuyor. Bu süreçte kutup girdabındaki büyük değişimlerden bahsedeceğiz. Girdap rüzgarlarının hızlanması ve endekslerin çok negatif olmaması kışın çok sert geçmesini engelliyor. Eğer bu durum devam etseydi kışı gerçekten kapatmış olurdu. Şimdi ise altmış derece kuzey enleminde stratosferdeki sıcaklıkları inceleyelim. Stratosferin on ile elli kilometre arasındaki katmanlarında, özellikle kuzey kutbunda sıcaklıklar bu yıl oldukça düşük. Mavi renk önceki yılların, turuncu renk ise bu yılki sıcaklıkları gösteriyor. Şu an stratosferdeki sıcaklıklar iki yüz Kelvin civarlarında. Bu çok soğuk bir hava anlamına geliyor. Ancak geçmiş yıllara kıyasla bu yıl stratosferik sıcaklıklar daha stabil ve aşırı dalgalanmalara yol açacak kadar kaotik değil. Stratosferdeki sıcaklık artışı olacak ama bu, önceki yıllardaki kadar hızlı ve ani olmayacak. Ayrıca, kutup girdabının sıcaklıkları tutma gücü, enlemler arasındaki ısı akışlarıyla doğrudan ilgili. Eğer ısı transferi yeterli olmazsa, bu zayıf çeperin etkisiyle kışın şiddeti azalır. Sonuç olarak bu yılki kış, özellikle üst atmosferdeki sıcaklık düzenlemeleri ve girdap rüzgarlarının etkisiyle daha dengeli bir şekilde geçiyor. Ancak soğukların etkisi hala sürmekte. Kuzey yarımküreyi incelediğimizde, özellikle kırk yetmiş derece enlemleri arasındaki ısı akış transferi önemli bir faktör. Haritamızda bu ısı akışları net bir şekilde gözlemleniyor. Yüzeyden stratosfere kadar olan katmanlarda, özellikle iki Ocak'ta ısı akışlarında bir artış yaşandığı görülüyor. Bu durum, kutup girdabını tutan çeperin zayıflayacağını, dolayısıyla ısı transferinin artacağını gösteriyor. Bu zayıflama, Ocak ayının ilk haftasında girdapta bir bozulma olacağını işaret ediyor. Eğer stratosferik girdapta büyük bir bozulma olursa, soğuk hava Avrupa'ya yönelir. Az bir bozulma olursa ise, bu soğuklar bizim bölgemize gelir. Dalga bir ve dalga iki genliklerinin de bu süreci etkileyeceğini belirtebiliriz. Genel tahminlere göre, kutup soğuklarını tutan çeperin büyük ölçüde zayıflayacak, ancak tamamen bozulmadan bir kaçamak yaşanacak ve bu kaçamak, Sibirya termik yüksek basıncı aracılığıyla gerçekleşecek. Bu sayede soğuk hava Sibirya'dan kutupla birleşerek ülkemize inmiş olacak. Ayrıca, stratosferdeki ısınmanın özellikle Avrupa'da önemli bir etkisi olduğu ve yirmi dört Aralık'ta ait verilerle bu durumu gözlemlediğimizde söylenebilir. Ancak şu an için bu durumu büyük bir tehlike olarak değerlendirmiyoruz. Ocak ayının ilk haftasında stratosferik sıcaklıkların artacağı ve ısı akışının da bu dönemde hızlanacağı öngörülüyor. Bu artış, üst atmosferdeki ısınmanın bir sonucu olarak atmosferin genel dinamiğini etkileyebilir. iki Ocak'ta ısı akışında bir artış yaşanacak ve bu, kutup girdabının çeperinin zayıflamasına neden olacak. Zayıflama, soğuk havanın Sibirya üzerinden güney yönüne doğru hareket etmesine yol açabilir. Stratosferik sıcaklıkların yükselmesi, hava olaylarını doğrudan etkileyerek alt atmosferdeki koşulları da değiştirebilir. Pasifik'teki uzun dalga radyasyonu ve konvektif aktiviteler bu süreçte önemli bir rol oynuyor. Bu bölge, özellikle beş derece kuzey ve beş derece güney enlemleri arasındaki alan, bu tür hava olaylarının analizinde önemli bir etkiye sahip. Bu dinamiklerin, Ocak ayı başında ısı akışını artırmasının sebebi de burada yatıyor. Endonezya, Hint Okyanusu ve Pasifik'in batı, doğu bölgelerinde sıkça görülen yoğun yağışlar, atmosferin dinamiğini etkileyebiliyor. Özellikle ekvator çevresindeki bu yağışlar, kutup girdabına ısı akışı gönderiyor. Bu durum, Pasifik'in farklı bölgelerinde yağışlarla ölçülen uzun dalga radyasyonuyla bağlantılı olarak hava sistemlerinin hareketine sebep oluyor. Ocak ayının ilk haftasında, özellikle beş derece kuzey ve güney enlemleri arasındaki bölge, yağışların arttığı ve alçak basınç sistemlerinin güçlendiği bir alan olacak. Bu süreç, Batı Pasifik'ten Doğu Pasifik'e doğru yayılan bir konveksiyon akışı oluşturuyor. Yağışların artmasıyla birlikte, Alaska civarındaki yüksek basınç sistemi güçlenerek kutup girdabına müdahale ediyor. Bu, El Niño ve La Niña olaylarının dünya genelindeki hava koşullarını etkilemesini sağlar. El Niño durumunda, Doğu Pasifik'teki sıcaklık artışı, alçak basınç sistemlerinin derinleşmesine, bu da yüksek basıncın güçlenmesine yol açar. Sonuç olarak, kutup girdabında bozulmalar yaşanabilir, soğuk havalar Avrupa'ya doğru hareket edebilir. Bunun dışında, Pasifik'teki yüksek sıcaklıklar, kutup girdabının zayıflamasına ve soğuk havaların güney yarımküreye doğru yönelmesine neden olabilir. Bu da, küresel iklim değişikliğini etkileyen önemli bir dinamik oluşturur. Atmosferdeki dalgalar, gezegensel dalgalar ve yerçekimsel dalgalar gibi fenomenlerle bağlantılı olarak bir yüksek ve bir alçak basınç alanı oluşur. Stratosferdeki dalgalar geniş çaplı etkilere sahip olup, dalga genliğinin yüksek olması, büyük soğukları hareket ettirmez. Stratosferdeki ani ısınmalar ve kutup girdabının zayıflaması dalga genliğini artırırken, zayıf bir kutup girdabı daha güçlü dalgalanmalara yol açar. Dalga birin yüksek genliği, geniş çaplı atmosferik değişimlere sebep olarak Avrupa, Kuzey Amerika gibi bölgelerde soğuk hava dalgaları ve kar yağışını tetikleyebilir. iki bin on sekizde dalga iki genliği yüksek olduğu için, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en sıcak kışı yaşandı. Dalga ikide ise iki yüksek ve iki alçak basınç alanı vardır. Bu da yerel atmosferik değişimlere yol açar. Dalga bir, geniş çaplı soğuk hava dalgaları yaratırken, dalga iki daha lokal ve bölgesel etkilerle soğuk hava dalgalarını tetikler. iki bin on sekizde Avrupa'da aşırı soğuklar ve kar yağışları görüldü. Dalga ikinin genliği arttığında Kuzey Atlantik Osilasyonu N A O negatif faza geçebilir. Bu da Avrupa'da soğuk hava dalgalarının artmasına yol açar. Dalga bir, atmosferdeki büyük değişiklikleri kutup girdabının genişlemesi ve zayıflamasıyla başlatırken, dalga iki, girdabın ikiye bölünmesiyle daha karmaşık bir yapı oluşturur. Bu süreçler, yüksek ve alçak basınç bölgelerinin yer değiştirmesiyle atmosferde dramatik değişimlere yol açar ve bölgesel hava koşullarını etkiler. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video için kanalıma abone olup merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtip videomu da beğenerek bana destek olmayı unutmayın.